Arkadaşlar merhaba, ben Abdullah, kamera arkasında Tufan, yeni bir videoyla karşınızdayız. İnsanlığın dünya dışında yaşayabileceği en uygun gezegen Mars. Sahip olduğumuz özellikler ile şu an Mars şartlarında yaşamaya devam etmek mümkün değil. Daha önceki videolarımızda belirtmiştik. Sıvı halde suyun olmaması, bol miktarda radyasyon ve oksijenin az oluşu temel sorunlar. Mars'ın olumsuz şartlarını değiştirebilmek için bir dizi bilimsel araştırmalar devam ediyor. Peki Mars'ın bu mevcut şartlarında yaşayabilecek insanlar geliştirebilir miyiz? Yani mutant insanlar. Ekranımda gördüğünüz yapının ismi deoksiribonükleik asit. Kısa adı D N A. D N A canlılarda yönetici bir moleküldür. Hücrenin protein ve enzim sentezinde rol oynar. Tüm organizmalarda ve bazı virüslerde canlılık ve biyolojik işlevler için gerekli olan genetik talimatları taşır. Bu talimatları saklar, nesilden nesile aktarılmasını sağlar. Belirli fiziksel özellikleri tanımlayan, belirli genetik özellikleri yerine getiren, belirli başlangıç ve sonlanma noktaları bulunan D N A bölgelerine gen adı verilir. Gözümüz, saçımız, tenimizin rengi, biçimi, sahip olduğumuz D N A dizilimlerinin dışa yansımasıdır. Bu dizilim farklılaştıkça renkler ve şekiller de değişiklik gösterir. Malum zor bir dönemden geçiyoruz. Tüm dünyayı sarsan salgın ile uzun süredir mücadele ediyoruz. Sağlığımızı korumak adına birçok yeni bilgiler öğrendik. Covid on dokuz salgınının başrolünde bir virüsün olduğunu biliyoruz artık, bakterinin değil. Bakteriler ve virüsler arasındaki farkı da pandemi süreci bize öğretti. Bulaşma yolları ve korunma adımları hakkında önemli öğrenimler elde ettik. Bu bilgileri bir adım daha ileri taşıyalım. Virüsler çoğalmak için sadece insanları hedef almıyor. Bazı virüslerin hedefinde bakteriler de var. Aslında yeryüzünde yer alan birçok virüs bakterileri hedef olarak seçer. Virüs bakterilere saldırdığında kendine ait D N A molekülünü iç kısma enjekte eder. Bu D N A organizma içerisinde kılıf proteini ve virüs D N A'sı üreterek çoğalma sağlar. Genellikle bu savaşı virüsler kazanır. Fakat bazen bakteri ürettiği enzimlerle virüs D N A'sını yok eder. Sadece yok etmekle de kalmaz. Virüs D N A kopyasını kendi D N A arşivindeki Crispr adı verilen bölgede saklayarak ileride tekrar saldırı olduğunda uygun enzimi üretebilme özelliği kazanır. Saldırı tekrar gerçekleştiğinde arşivden kodlar çıkartılır ve yok edici enzimi üretecek Cas dokuz adı verilen protein sentezlenir.
Cas dokuz proteini canlı için virüs D N A'sını tarar ve bulduğunda bu D N A'yı keser. Cas dokuz proteini kusursuz bir D N A avcısıdır. Böylelikle saldırı etkisiz hale getirilir. Şimdi bu sistemi laboratuvar ortamında programladığınızı düşünün. Bakteriyi kesmek istediğiniz D N A dizilimini, yani geni enjekte ettiğinizi ve ortam şartlarını ayarlayarak bu geni kesebilen Cas dokuz proteini elde ettiğinizi. Bu proteini izole edip başka canlılara enjekte ederek hedeflediğiniz geni kesebilirsiniz. Hatta kesmekle kalmayıp organizmaya kusursuz gen enjekte edip kestiğiniz genin yerine entegre edebilirsiniz. Yeni ve devrimci teknoloji Crispr ile tanıştınız. Crispr Cas dokuz adıyla bilinen genetik makaslar yaşayan hücrelerdeki D N A'larda belli ve hassas değişiklikler yapmaya izin veriyor. Emmanuelle Charpentier ve Jennifer Doudna gen biçimlendirme yani Crispr teknolojisi çalışmalarıyla iki bin yirmi Nobel Kimya Ödülünü almayı başardılar. Genetiğiyle oynanmış, değiştirilmiş söylemlerine kulaklarımız aşina. G D O'lu sebze ve meyveler, bu ürünlerin tüketiminin yaşattığı riskler. İnsanoğlu genetik değiştirme sürecine bin dokuz yüz yetmiş yıllarında başladı. Bitkilerde gen değiştirme çalışmaları esas olarak canlıyı daha verimli hale getirmeyi amaçlıyor. Dayanıklı ürünler elde etme. Fakat bu çalışmalar yapılırken gen haritaları çıkarmak çok uzun zaman almakla birlikte oldukça da masraflı bir işlem. Ayrıca gen değişimi spesifik hareket etmeyebilir. Değiştirmek istediğiniz geni hedeflerken başka dizilimlerde de farklılaşmalar olabileceği ihtimaller arasında. Bu ihtimal farklı tehlikeler yaratabilmekte. Crispr teknolojisi tamamen nokta atışı yapan bir sistem. Hangi geni değiştirmek istiyorsanız sadece o geni hedef alabilirsiniz. Çalışmalarda süre kısalırken maliyetler de düşmekte. Yani bu bir devrim. Ekranımda bir insan embriyosu var. Yaşama ilk adım. Oluşacak bireyin özelliklerini belirleyecek genler. Biz bebeğimizin saçının sarı olmasını istiyoruz. Sarı rengini kodlayan gen tam da burada. Bu geni kesen Cas dokuz proteini sisteme enjekte ettik. Yerine sarı rengi verecek gen dizilimini de hücreye verdik. Kusursuz bir gen değişimi gerçekleşti. Sarı saçlı bir bebek dünyaya merhaba diyecek.
Hayalperest olduğumuzu mu düşünüyorsunuz? Sizi Lulu ve Nana adlı dünya tatlısı bebeklerle tanıştırmak istiyorum. iki bin on sekiz yılı Kasım ayında Çin Halk Cumhuriyeti'nde bilim insanları Crispr teknolojisi kullanarak H I V virüsünün insana bulaşmasını kolaylaştıran C C R beş geninde bir değişiklik yaptıklarını ve bu değişikliği yaptıkları embriyolardan iki tanesini tüp bebek yöntemiyle rahme aktarıldıktan sonra Lulu ve Nana adlı sağlıklı kız bebeklerinin olduğunu açıkladı. Embriyo döneminde yapılacak gen değişimleriyle radyasyona dayanıklı, soğuk şartlara uyum sağlayabilecek, vücudunun bir kısmının su deposu gibi kullanabilen veya su ihtiyacı az bireyler geliştirilemez mi? Bu durum tehlikeli olmakla birlikte etik de değil. Bir zamanlar tüp bebek uygulamasının toplum tarafından etik bulunmadığı gibi. Uzay keşiflerinde rover yerine mutant canlılar yollama fikri korkutucu. Fakat böyle bir durum gerçekleşirse uzayla ilgili birçok bilinmezlik kısa sürede gün yüzüne çıkar. Kim bilir, belki de birileri bu çalışmaları başlatmıştır bile. Crispr teknolojisi çok yeni. Bu devrimin başlangıcındayız. Genetik sağlık sorunları ve kanser gibi günümüzde tedavi bulmakta güçlük çektiğimiz birçok hastalığa çözüm üretebilecek potansiyele sahip. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek. Şimdilik hoşça kalın.